Konuşmalarını yapmak üzere Isparta Doğa Koleji Fizik Öğretmenimiz Ramazan Şen'i sahneye davet ediyorum.
Evet, değerli velilerimiz, öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerimiz, hepiniz robotik yarışmasına hoş geldiniz. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Evet, birinci dönem başlarken amacımızı birçok veli ve öğrencimize belirtmiştik. Bu da, bu da bu amacımızın bize verdiği meyvelerdi. Yarışmaya katılan öğrencilere bu heyecanı tattırdığı için bize, Selahattin Hocama, hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah daha büyük amaçlarla uluslararası yarışmalarda hep birlikte olacağız.
Bizim bir yıl boyuncaki amacımız genç mühendislerimizi yetiştirmek aslında burada. Tamamen yaratıcılıklarıyla birlikte mühendisliklerini de ortaya koyarak kendi robotlarını, kendi el işçiliklerini ortaya koymalarını istiyoruz. Bizim amacımız üniversitede değil, tamamen ilkokulda öğretmek aslında her şeyi. Mühendislerimizi ilkokulda geliştirmek, onları buradan yaratıcılıklarını daha çok ileri taşımalarını sağlamak. Bundan sonraki e, yarışmalarda sürekli yarışmalarımız olacak Robotik Kulübü ile birlikte. Tüm öğrencilerimize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı yarışmamız, yarışmamızın üçüncüsü Kahar Cengiz Çelik. Ödüllerini vermek üzere Isparta Doğa Koleji Fizik Öğretmeni Ramazan Şen'i sahneye davet ediyorum. Yarışmamızın ikincisi Tuğba Hoca, <laughs> okulumuzun müdür yardımcısı Tuğba Hoca'yı sahneye davet ediyorum. İbrahim Alkan'ın
Bir yanlışlık oldu sanıyorum. İkinci ben değilim. <laughs> Yarışmamızın ikincisi altıncı sınıflardan İbrahim Alkan. Kendisini tebrik ediyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar canlarım sakin olun. Şöyle açıklayayım. İbrahim Alkan'ın yarışma esnasında eliyle ittirdiği tespit edildi. O yüzden ikinci oldu. Haberiniz olsun.
Yarışmamızın birincisi Mert Maden. Selahattin, Selahattin Özkan'ı ödülünü vermek için davet ediyorum. Yarışmamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tüm herkese teşekkür ederiz.